Merhaba, ben İlköğretim Matematik Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisi Elif Ilgın. Oyunumun adı Square Game. Oyunum beş yüz altmış yedi birimlik karelerden oluşan bir tablo üzerinde oynanmaktadır. En az iki, en fazla dört kişinin oynayabileceği oyunda başlangıç noktaları tabloda belirtilen şekilde mevcuttur. Örneğin burada kırmızı taşın oyuncu, kırmızı oyuncunun taşlarını inceleyelim. Her oyuncunun otuzar tane taşı vardır ve e, taşların birimleri şu şekilde ayrılmıştır. Örneğin bir birimlik taştan bir adet mevcut, iki birimlik taştan bir adet mevcut, üç birimlik taştan ise iki tane mevcut. Bunun nedeni bir birimlik taşın oluşturabileceği farklı görünüm sayısı birdir. iki birimlik taşın oluşturabileceği farklı görünüm sayısı birdir. üç birimlik taşın oluşturabileceği farklı görünüm sayısı ikidir. Burada e, taşların X ve Y eksenine göre simetrileri alınmamıştır. Çünkü döndürdüğümüzde veyahut simetrileri alındığında aynı elde edilebileceğindendir. Burada oluşturabilecek en fazla farklı görünüm sayısı incelenmiştir ve bunlar taş sayısı olarak belirlenmiştir. Gelelim dört birimlik taşlara. bir, iki, üç, dört. Bir taşımız daha var. O da beş. Burada da gördüğünüz gibi dört birimden oluşabilecek farklı görünümlerdeki taşları inceleyebiliyoruz. Yine dediğim gibi simetrik halleri incelenmemiştir. beş birimlik taşlara geçelim. beş birimlik taşların sayısı da on adettir. altı birimlik taşlara geldiğimizde altı birimlik taşların sayısı da on bir adettir. Burada altı birimlik taşların bir farkı e, oluşabilecek, yani taşların görünümleri e, küp açınımlarını ifade eder. on bir tane küp açınımı mevcuttur ve bunların hepsi oyunda e, oyuncu taşı olarak ele alınmıştır. Burada şimdi oyunun kazanımına geçelim. Oyun aslında ortaokul düzeyi ve hatta yetişkinlere yöneliktir. Aynı alana sahip şekillerin farklı görünümleri incelendiğinden algıda farklılık yaratma ve görsel deneyim sağlar. Uzamsal becerilere yönelik hazırlanmış bir oyundur. Ee, mesela örneğin dördüncü sınıfta bulunan açınımı verilen küpü oluşturur kazanımı da burada ele alınabilir. Ee, küp açınımlarının ele alınmasının sebebi küp açınımlarının e, tanınmasına yönelik ele alınabilir.
Oyun aslında bir strateji oyunudur. Strateji oyununun olmasından dolayı da öngörüyü güçlendirir, odaklanmayı sağlar, oyun plan yapmayı ve uygulamayı sağlar, çok yönlü ve stratejik düşünmeye yöneltir, aynı zamanda uzamsal becerileri de harekete geçirir. Şimdi oyunun nasıl oynandığını inceleyelim. Oyun şu şekilde oynanır. Square Game oyunu en fazla dört kişiyle oynanabileceğini söylemiştik. Sırayla her oyuncu yalnız bir taşını tabloya yerleştirir. Örneğin kırmızı taşlı oyuncudan başladığımızda kırmızı taşlı oyuncu yerleştirdi. Daha sonra sıra yeşil taşlı oyuncuya geçti. İki kişilik bir oyun olduğunu varsayalım. Şu an sıra kırmızı oyuncuda. Kırmızı oyuncu yalnızca kendi taşının köşelerinden değecek şekilde taşını yerleştirebilir. Burada e, tab- tabla ve tabla ve taşlar mıknatıslıdır. E, daha sonra kırmızı taşlı oyuncu kenarlardan eğer taşını yerleştirmeye kalkarsa bu bir oyun kural ihlalidir. Yalnızca köşelerden değme şartıyla yerleştirebilir. Örneğin e, fakat e, farklı renkteki oyuncunun taşları için bu geçerli değildir. Örneğin getirip burada oyunun ilerleyen zamanlarında taşını kenarları e, farklı renkteki taşların kenarları değebilecek şekilde yerleştirebilir. Oyunda e, amaç şu şekilde elimizdeki taşların hepsini e, tabloya yerleştirmektir. Daha sonra oyun e, tabloya taş yerleştirilemeyecek alan kalmayıncaya kadar devam eder. Herhangi bir oyuncunun e, tabloya yerleştirecek alanı kalmadığında oyundan çekilir. Eğer ki e, bütün oyuncuların tabloya yerleştiremeyecek taşları ellerinde kaldıysa ve artık tabloya yerleştirilemiyorsa, herhangi bir alanda kalmadıysa burada oyun sonlandırılır. Her oyuncunun elinde kalan taş sayısının birimlerine bakılır. Örneğin e, kırmızı oyuncunun elinde tablomuzu dolu olarak düşünelim. Kırmızı oyuncunun elinde iki taş kaldı. Yeşil oyuncunun elinde bir taş kaldı. Burada kazananı belirlemek için taşların birimleri sayılır. Örneğin burada altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada kırmızı oyuncunun on, yeşil oyuncunun beş birimlik taşı kalmıştır. Burada kazanan yeşil oyuncu, kaybedense kırmızı takımın oyuncusu. Şimdi de uygulamalı olarak oyunumuzu oynayalım. Oyunumuzu iki kişi şeklinde oynayacağız.
Yeşil oyuncunun e, taşlarını yerleştirebileceği alanı artık bitmiş durumda gözükmektedir. Yeşil oyuncu e, oyundan çekildi. Herhangi bir hamle yapamayacağını söyledi. Kırmızı oyuncunun ise hala hamle yapabileceği alanlar mevcut. Örneğin kırmızı oyuncu oyununu devam ettirebilir. Yeşil oyuncunun elinde kalan taşları inceleyelim. otuz beş birimlik e, taş taşı kalmış. Burada stratejimiz aslında e, oyuna başlarken fazla birime sahip, örneğin altı birim, örneğin beş birim, fazla alana sahip taşları elden çıkarmaya çalışmak. Gördüğümüz gibi yeşil oyuncu öncelikle e, bu stratejiyi kuramadığı için elinde fazla alana sahip taşları kalmıştır ve oyunun ilerleyen zamanlarında kendine e, kırmızı taş, taşın hamleleriyle kendine bir alan açamamıştır. Bu nedenle de kırm-, e, yeşil oyuncu oyununu kaybetmek durumundadır. Oyunumuz bu şekilde strateji oyunudur. E, iki, üç ve dört kişi olarak oynanabilir. dört kişi olarak oynandığında ise daha e, strateji ve şey ileri görüş bir plan hazırlanmak durumundadır. Bu şekilde oyunun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.